Öncelikle şunu bilelim. Ozon uygulaması farklı yollarla olur. Yani e, damardan olabiliyor, lokal olabiliyor, cilde olabiliyor. Bizim için ozonun bağışıklığı güçlendirmesi açısından yaptığımız en önemli uygulama damardan yapılan majör ozon dediğimiz majör ozon uygulaması. Majör ozon uygulamasında da dozlama farklıdır. Düşük doz ozonun etkisi farklı, orta doz ozonun etkisi farklı, yüksek doz ozonun etkisi farklıdır. Bu bahsettiklerimin hepsi medikal düşük doz, medikal orta doz ve medikal yüksek dozdur. Tabii ozonu araba yıkamada bile kullanıyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla burada uygulanması gereken doz düşük dozdur ve düşük doz ozon uygulaması damar yoluyla yapıldığı zaman kişinin bağışıklığını güçlendirir. Detoksifikasyon dediğimiz atılıma katkıda bulunur ve rejenerasyon dediğimiz hücre yenilenmesine katkıda bulunur. Bu bizim için önemli. Bunun haricinde enfekte durumlarda, yani e, mikrobik e, durumlarda kişi eğer hasta ise e, yüksek doz ozon uygulaması da yine enfeksiyonu yenmesinde e, etkili olacaktır. Sonuç olarak ozon tedavisi uygulaması koronavirüsten korunmamızda bizim için destekleyici, bağışıklığımızı güçlendirici, detoksifikasyonda önemli ve hücre rejenerasyonda da etkili bir destek metodudur.